Kadın erkeği taciz eder mi? Konusu. Bence çok güzel, ilginç bir tartışma konusu. Öncelikle şundan bahsedelim. Şu laftan bahsedelim. Mutlaka tanıdığınız bütün kadınlar tacize uğramıştır lafı. Bence Türkiye'de değil çoğu yerde geçerli, Türkiye'de de geçerli. Tanımış olduğunuz bütün kadınlar tacize uğramıştır lafı. Güzel bir laf ama eksik. Aşırı çirkin olanlar, aşırı birkaç kişi, yüzde az bir yüzde hariç, kadınlar ve erkekler. Kadınlar ve erkekler hepsi tacize uğramıştır. Ve taciz derken şeyden bahsetmiyorum. Hani erkeklerin rahatsız olmadığı bazı şeyler var ya, işte kadın erkeği ellerse erkek rahatsız olmaz diyelim mesela. Onlardan bahsetmiyorum. Gerçekten rahatsız etme anlamında. Erkekler hem başka erkekler tarafından, dayılar tarafından, hem kadınlar tarafından. Ve tabii ki kadınlar da erkekler tarafından. Bence bana soracak olursanız arkadaşlar, erkeği de olsa kadın da olsa şu ülkede tacize uğramayan yok, uğramamış yoktur. Var mı? Kadınlar veya erkekler fark etmez. Kadın erkek erkek de olsanız tacize uğramadım diyen var mı abi? Şimdi şöyle bir şey var. Bir ikincisi, ikinci tartışma konusu. Erkek tacizi, yani erkeğin kadın tacizi veyahut erkeğin uğradığı taciz. Oranı yüzde birdir veya onda birdir sözü. Bu da gayet normal bir şey. Çünkü bir kere her şeyden önce erkek erkek abi. Erkeğin öyle bir hormonu var ki erkeğin o hormonlar, o testosteron, o şeyler beyne vurduğu zaman kendini kaybediyor. Yarını düşünmeyi bırakıyor. Birçok şey cahil cesareti. Mesela bu ifşa muhabbetlerinden şeyden bahsetmişler. Türbanlı bir kız konuşmuş. Türbanlı bir kız diyor ki benim diyor şeye şahit oldum diyor işte bir erkek diyor kadını diyor gel sana şey yapayım. Ev tutayım sana diyor. Metresim olarak yaşa diyor falan, işte tacize olarak anlatıyor. Ben de bunu, bunu çok gördüm. Ama benim gördüğüm hep şuydu. Sevgililer zaten. Şimdi o türbanlı kızın anlattığı belki de eksik anlatmıştı. Belki de onlar da sevgilidir. Ama çok ilginç bir şey değil mi? Yani sen mesela bir kıza kapatmam ol diyorsun. Bunu niye diyorlar biliyor musunuz? Çünkü bazen kabul ediyor kızlar. Kadınlar. Neden kabul ediyorsun abi? Ha diyor çalışmama gerek kalmaz. Bu benim paramı karşılar falan. Ne kadar ilginç bir kafa. Evet, erkeklerin daha fazla taciz etme sebebi, birinci sebep bu. Hormonlar başa vurunca çünkü gözleri dönüyor heriflerin. Yani ben bile abi bak mümkün olduğu kadar bak bunun farkındayım ya, biyoloji falan biliyoruz. Diyorsun ki şu an tamam beyin, beynim zihnim bulandı falan. Kendini durdurmaya çalışıyorsun falan böyle mümkün olduğu kadar. Şimdi bir de insan şunu düşünüyor. Ulan sen böyleysen beyinsiz dayı eyvah eyvah. O X-Men birdeki Cyclops var ya, gözlüksüz. Böyle böyle her yere böyle şey oluyor.
Işın. Her yere böyle ışın saçıyor falan. Öyle geziyor herhalde dayılar. Ulan diyorsun ben böyleyim. Çevrende aklı başındaki insanlar böyleyse o zaman dayılar nasıl? İşte dayılar nasıl? İki nokta üst üste böyle zaten. Kayalığa gidiyorlar. Hani <laughs> hiçbir şey bulamayınca kayalığa gidiyorlar lan. Ve tabii ki yine erkek tacizinin daha fazla olmasının, erkeğin yaptığı tacizin daha fazla olmasının bence en büyük sebeplerinden bir tanesi bu iş gerçekten seksist arkadaşlar. Neyden bahsediyorum? Birçok konuda kadın erkeğe yaptığı zaman erkek gülüyor. Yani hoşlanmasa bile. Hoşlanmasa bile kadın erkeğe yaptığı zaman erkek gülüyor. Pek umurunda olmuyor. Birçok durumda. Ancak şu da doğru değil. Kadın erkeği taciz edemez. Öyle bir şey yok. Çünkü işte erkek rahatsız olmaz. Kesinlikle doğru değil. Stoklayan var. Sapıklayan var. Ondan sonra hepiniz yaşamışsınızdır bunu yani. Gençken bir de pretty boysanız eğer evine çağıran teyzeler var. Sağın solunu ellemeye çalışanlar var. Ve bunlar teyze falan. Yani o, o artık taciz abi. O artık da gene de gülüyoruz da o artık taciz yani. Hani sokakta kızlar laf atmış önemli değil. Ya da işte ne bileyim bir yerde kız seni taciz etmiş, dokunmuş sana. Erkeklerin çok umurunda olmaz. Ama bazı noktalarda oluyor. O yüzden kesinlikle erkekler de kadınlar tarafından taciz ediliyor. Ancak tabii ki de az önce söylediğim sebepten dolayı çok az. Neden? Zaten yani onda bir oranında falan sen onu taciz olarak görüyorsun. Ve bu böyle yani buna bir şey demeye gerek yok. Hani bu nasıl ikiyüzlülük falan demeye gerek yok. Yurt dışında çünkü bu şey ya. Erkek de hemen beni taciz etti falan diyor ya. Yok bu olay gerçekten seksist. Bak şeyin dediği işte olay. Çok güzel bir örnek aslında. Cenk Hoca'nın dediği. Diyor ya fucking gayler diyor. Ve yorum yazıyorlarmış. Mesaj atıyorlar. Kalktı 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 falan diyor. Diye. Biraz da niye kızlar bana sulandı sulandı yazmıyor falan diyordu. Hatırlıyor musunuz? Güzel bir örnek bence. Çünkü bu bir gerçek yani. Şimdi bir kız var. Sen kıza kalktı yazarsan tak diye. Fotoğrafını gördün mesela. Fotoğrafı yorum olarak kalktı yazıyorsun falan. Şimdi bu taciz değil mi? Ya da özelden yazıyorsun. Bu taciz. Ama bir erkeğe kız yazarsa aynı laf işte diğerini. Erkek güler, belki arkadaşlarına da gösterir. O yüzden bu iş bu gerçekten seksist yani. Yapacak bir şey yok. Şey çok komik bak. Şey demiş ya.
Etmeye korkar olduk diyor. Neyin taciz, neyin flört olduğunu bildikten sonra flört etmeye çekinmeye gerek yok.
Birine bir uygulamada bir anda nude atıyorsun. Bunun adı taciz.
Allah Allah. Dick pic atmak suç muymuş ya? Bakın arkadaşlar nasıl bizi tuzağa düşürüyor. Ne diyor? Diyor ki tak diyor diyor dick pic atma. Yalnız nude atıyorsun diyor. Aynen ben çok rahatsız oldum şu an. Bana nude attınız arkadaşlar, çok rahatsız oldum. Atmayın bir daha. Dick pic, dick pic atıyorsun tamam mı birine? Bu taciz miymiş ya? E nasıl tanışacaksın o zaman? Daha sonra da şey diyor ya. Selam ne haber yazıyorsun. Sana cevap vermiyor, ısrar etme artık. Ulan dick pic atmazsan tabii cevap vermez. Dick pic atmıyorsun. Direkt şeyler gibi.
Soy boylar gibi. Hmm, merhaba, nasılsınız? Acaba tanışabilir miyiz? E kız ne diyecek? Kız diyecek ki bu bana dick pic atmıyorsa demek ki sakladığı bir şey var. Demek ki utanıyor. Utanıyor ki atmıyor. Ondan sonra diyor ki cevap vermezse. Hadi ya. Lan bir de cevap mı versin? Sen direkt böyle hiçbir şey atmadan merhaba diyorsun. Şey böyle değil mi? Attığı böyle zenci. Attığı foto zenci ama kendi profil fotosu beyaz. <laughs> Ayşil Özeyne. Ülkede dating app yasaklanması doğru mu ya demiş. Arkadaşlar yeterince inanırsanız her app zaten dating app. LinkedIn ya da böyle dil programları hepsi yeterince inanırsan her şey dating app zaten. Yani merak etmeyin arkadaşlar, çok böyle öküz olmadığınız sürece sorun yok. Hani yazarsınız, tamam mı? Cevap vermez, bir daha yazarsınız üste çıkabilmek için. Üste çıkmak derken mesaj anlamında diyorum. Gene de iplemiyorsa zaten bloklar sizi yani. Hani gidip de sizi hashtag MeToo'lamaz, merak etmeyin. Normal kızlar böyle. Hele ki dating app'te tasma bağlatıp dolaştıracaklar neredeyse demiş. Bak şey muhabbeti de gene bunların hayal dünyasından çıkan erkekler güçlü kadınları sevmez muhabbeti. Erkeklerin çoğu sadece ve sadece şu harbiden böyle erkekliğinden sıkıntısı olan, erkekliğinden şüphesi olan, kendi erkekliğinden şüphesi olan tipler var ya. Onlar hariç erkekler güçlü kadını sever. Güçlü erkek de güçlü kadını sever. Yani harbiden böyle çok böyle red pillci takılan insanlara bakın, onların birlikte olduğu kadınlar bile güçlü kadınlar hep. Erkekler güçlü kadını sever. Mesela bir kişi çıksın, bir kadın çıksın desin ki aylık elli bin liraya, elli bin lira maaş, erkek köle arıyorum kendime. <laughs> elli bin az mı? yüz bin olsun. Aylık elli bin maaşa erkek köle arıyorum kendime. yüz bin desek zaten milyonlarca kişi başvuracağı için. Sebahattin elli bin olsa da başvuru rekorunu gör, gelir. Evet işte on diyorum. elli bin versin de en azından milyonlarca kişi başvurmasın. Çünkü yüz bin olursa yıkılır. Yani site kilitlenir. Şeyler kötü abi. Finansal köle. Real'de o kadar çok maceralarını yani böyle online falan değil. Gerçekten birebir tanıdığım arkadaşlar böyle işletiyorlar. Trap'le mesela kadın diye baya böyle bir hani bir şirkette var böyle yüksek mevki sahibi adama işte hizmetçi kıyafeti falan giydiriyorlar. Yok yerleri yalatıyorlar. Bir de üstte para veriyor herif. Bu saçma. <laughs> Bu saçma. O kadar da değil yani. Para için çok şey olurum. Ama üç şey olmam. Gay, twink, A K P'li. Üç şey olmam. Oğlum bunların hepsi aynı kadın mı? Aynı kadın da değil ya. Aynı kadın, aynı kadın mı bu? Gene taciz.
Aynı kadın bu daha öncekiyle. Ben bir şey diyeyim mi? Böyle bir kadın taciz etmek kimse götü yemez ki. Ha beğenmezler anlamında söylemiyorum. Götleri yemez ki. Baksana. Merhaba desen yirmi dakika sonra ekşide adın adına başlık atılacak gibisin, gibi duruyorsun. Kimsenin götü yemez ki. Cesaret edemez yani. Ha niye hep aynı ki? Aynı kişiler mi acaba? Ulan ayırt edemiyorsun ya. Maalesef arkadaşlar bakın. Gerçekten ama şunu fark ettim. Normal insansanız eğer, normal normal konuşan normal insansanız şu ekstrem bir durum, şu tipler ekstrem bir durum. Bunlara da denk gelmezsiniz zaten. Bunlara yürümezsiniz de zaten yani büyük ihtimalle. Bunlar ekstrem durumlar arkadaşlar. Erkek olarak tacizci damgası yemekten çok aşırı korkmayın. Çok kötü niyetlilere belki denk gelirsiniz. Yani şöyle kasıtlı olarak size zarar vermek için yapabilirler. Ona denk gelebilirsiniz. Ancak işte bana merhaba dedi, tacize uğradım falan diyen tiplere denk gelme ihtimaliniz düşük. Çünkü gelseniz bile siz zaten yürümezsiniz. Bayan arkadaşlarım bu konuda işi daha zor. Maalesef daha zor. Çünkü nereye giderseniz gidin mutlaka bir tane tacizci olacak. Yalnız en azından neye seviniyorum biliyor musunuz? Normal kızlar, normal kızlarda şunu seviyorum abi. Tacize uğradıkları zaman bile bu kişiye, tacizciye tepki gösteren, bazen bu adamı döven kişilerin de diğer erkekler olduğunu bildikleri için bu sebepten dolayı erkeklere düşman olmuyorlar. Evet, onu taciz eden kişi erkek ama o tacizciyi döven de erkek. Bunu da bildikleri için bu noktalarda bu tür şeyler yaşadıkları zaman erkeklere genel olarak düşman olmuyorlar. Ya da işte merhaba dedin, beni taciz ettin muhabbeti olmuyor. Karen olmuyorlar yani. Maalesef öyle arkadaşlar. Yani e, birçok ülkede böyle. Ve ben size bir şey söyleyeyim. Bazı ülkelerde daha garip. Hani hangisi daha iyi hangisi daha kötü onu bilemiyorum ama mesela Los Angeles'ta bir herif vardı. Gidiyor kadınların yanında. Yavşıyor kadınlara. Bir de e, kamerası falan var. Gizli mi değil mi bilmiyorum da. Yavşıyor, YouTuber'lık yapıyor. Yani şöyle. Yavşıyor'yu geçtim. Takip ediyor. Konuşmaya çalışıyor. Dokunmuyor ama. Yani dokunursa suç galiba. Şimdi Türkiye'de öyle bir şey olsa on kere o adamın ağzını burnunu dağıtmışlardı. on kere ağzını burnunu dağıtmışlardı o adamın mesela. Burada hani özgürlük var ya. Herif yapıyor bunu. Kimse de bir bok yapmıyor. İşte yasa dışı değil diye. Dövmüşlerdi. Ağzını burnunu dağıtmışlardı. Dövenler de içeri bile girmezdi yani. Mesut Can mıydı neydi, geziyordu Avrupa'da sokaklarda bizleri rezil ediyor demiş. O adamı tanımıyorum ama işte böyle yerlerde yapıyorlar abi. Çünkü insanlar aşırı medeni olduğu için buna böyle bir maalesef refleks yok bu tür insanlara. Bu salaklar da alıyorlar abi herkesi içeriye. Polis molis de yetkisini de sıfırlamışlar. Böyle yerlerde yapabiliyorlar. Ben diyorum ya size, insanlar iyi şeyleri hak etmiyor. Fazla medeni olunmayı da hak etmiyorlar. Keşke biz de ultra medeni olsak yani. Ama hiçbir ülke, hele ki bizim ülke ultra medeni olunmayı hak etmiyor. Kadınlar iki nokta üst üste. Bana uzun uzun baktı. Bana arka arkaya mesaj yazdı. Tacize uğradım. Bana uzun uzun bakarak süzdü. Arka arkaya mesaj yolladı. Tacize uğradım. Mağdurum. Bu esnada erkekler.
on iki tane iğne oldum. Polis götürdü Şişli Karakolu. Yalan yok. Köpeğe bıçak, bıçakla vurmaya kalktım. <laughs> Arabanın içine çekiyorlar beni erkeksi bayansın diye. Irzıma geçiyorlar, cinsel taciz yapıyorlar. Ben çok seksiymişim. Buradan da kameralara söylüyorum. Geçen gün Peteğe çıktım. Erkeksi bayanım, erkeksi kadınım. Bu olaydan dolayı vitroseksüelim. Vitroseksüel, alıcı verici. Travesti gayim. Beş kişi
Atilla Kaya bu. Zafer Partisi'nde bir de bayağı yüksekte bir yerde Atilla Kaya diye birisi var. Ne zaman görsem gülüyorum bu sebepten dolayı.
tecavüz etti. Kimse de para yok abi sokakta. Millet aç ya. Devran Çağlar benim arkadaşımdır yani. Bu kuşum Aydın var. Onu çok seviyorum. Götümü çektiler, göğüslerimi, silahımı çektiler. Götümü çekti, göğüslerimi çekti. N T V diyor. Transseksüel kadınım, travesti kadınım, biseksüelim. Ben eşcinselim. Yalan yok. Gerçekten
En low effort travesti.
söylüyorum. Her programda söyledim. Babam uyuşturucudan öldü. Ben şöyle söyleyeyim. Bayansı erkeğim, lezbiyenim karımdan sonra. Şöhretim yani, bayağı şöhretim. Ne olur?
Neyse gibi ortak noktamız var. Ben de lezbiyenim.